O yoldan geçen bir daha geri dönemiyor. Hala duruyor.
Allah Ekber, Allah Ekber.
Evet, bunlar da köyün delileri.
Allah yardım etsin. Sakat herhalde. Evet, köylüler U F O gördüklerini iddia ediyorlar. Birazdan röportajımıza onları da alacağız. Buyurun gelin.
Canlı yayın mı yapıyor?
Bu köylü insanlar U F O gördüklerini iddia ediyorlar. Evet, nasıl gelişti olay? Çekelim hanımefendi. Pardon hanımefendi.
Yuvarlak şey vardı bir tane de uçuyordu. Aa, şey vardı.
Böyle ışık saçtı aşağıya. Bizim ineği aldı gitti.
Evet, gördüğünüz gibi halk şokta.
Gidiş bu gidiş.
Tokat Gümenek köyünde esrarengiz bir eve rastladık. Geceleri korkunç sesler çıktığına dair duyumlar aldık. Şu anda o eve gireceğiz. Girelim.
Şimdi duyuyoruz. Sesi duydunuz mu?
Tövbe yarabbim.
Duydunuz mu sesi?
Ya bir söyle yürü ya.
Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Evet.
Lan. Üstteki mi alttaki mi? Bence alttaki daha korkunç, alttakine gireyim.
Üstteki.
Ya üsttekini çöker möker lan.
Üstteki üstteki odalar var.
Dur ilk ben gireyim, ölürsem ünlü olur. Sağ ol.
Evet, ne kadar ürpertici olduğunu görüyorsunuz.
Gelsenize lan, niye ben tek giriyorum?
Evet arkadaşlar. Ses neydi?
Evet. Bir şeyler oluyor ama. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç korkmayın. Felak nasıl okuduğunuz sürece istediğiniz her yere girebiliyorsunuz. Ama ben daha okumadım.
Felaknas.
Evet görüyorsunuz.
Bu neydi lan?
Ben gidiyorum oğlum.
Gel lan gel lan.
Ben gidiyorum oğlum.
Yürü beni çeksene.
Oo, gizli bir geçit var.
Demin bir ses geldi ama hiç korkmadık.
Nuri. Oğlum hadi çıkalım, gitmeyin.
Nuri nereye gidiyorsun?
Ya Nuri buraya gel. Nuri hayır.
<laughs> Gerizekalı gelsene şuraya.
Nuri gitme gel. Çökecek orası oğlum, ben gidiyorum. Oğlum çay boşaltayım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar. Gördünüz.
Siz siz olun. Bu eve asla girmeyin arkadaşlar. Şimdi dolanıyoruz bir ev bakıyoruz. Evet arkadaşlar şu an Tokat Gümenek köyündeyiz yine.
Tokat Gümenek köyünde.
Yine ay, inanamadığımız şeylerden biri de evlerin ışıkları yanıyor.
Sular kendiliğinden akıyor. Cami suları bile.
İyice zifiri oldu ha. Bok var yerlerde, yerlere bak. Bak o.
Şuradan atlamaya var mısın?
Dur bir dakika, getir ışığı bir ben bakayım ne var burada.
Ağzına sıçayım açık.
Bu köpekler iyice kudurdu ha. Ne diyorsun Nuri?
Evet, var mısın hadi. He dersen hemen atlayacağım.
Öleceksek böyle ölelim, yürü. Bak şimdiden korktum ama. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şu anda bir evin içindeyiz. Felak nasıl oku? Nuri.
Felaknas.
Allah'ım sen büyük bizi koru. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam açılmıyor, hadi gidelim.
Gel.
Oğlum bu kapı nasıl açılıyor Nuri? İleriye doğru itiyor. Ahır lan bura.
Kimse yok.
İçeriye tut bakayım ışığı bir. İçeriye tutsana Nuri. Bir arkamı doğru tut da. Neyse. Şimdi kapıyı açık bırakmalı mı bırakmamalı mı?
Bırakmadı.
Kaçarken kolay olur yani.
Bir şey yok burada. Giriyorsak şuraya girelim ya. Oğlum burası çivilenmiş lan. Lan öyle kaçamam. Evet.
Erkekler yok gördüğünüz gibi.
Burası Gümenek Köyü merkezi.
Erkekler. Merkez. Dünyanın merkezi.
Evet.
Burası üç ev.
Birazdan çok sürpriz bir olay yaşanacak. Hazır olun. Aha. Çek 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 şunları çek.
Çek git git git.
Kim getirdi dedi lan bunu?
Lan siz hayırdır lan?
Kim getirdi dedi lan bunu size? He? Yardım edin, buraya yardım edin. Yardım edin.
Ya.
Yardım edin.
Dedemi çek dedemi. Dedemi çek dedemi.
Çek dedemi çek. Dedemi çek dedemi.
Gülümse gel. Hayat bazen zor.
Evet.
Erkekler yok gördüğünüz gibi.
Burası Gümenek Köyü merkezi.
Erkekler. Merkez. Dünyanın merkezi.
Evet.
Burası üç ev.
Birazdan çok sürpriz bir olay yaşanacak. Hazır olun. Aha. Çek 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 şunları çek.
Çek git git git.
Kim getirdi dedi lan bunu?
Lan siz hayırdır lan?
Kim getirdi dedi lan bunu size? He? Yardım edin, buraya yardım edin. Yardım edin.
Ya.
Yardım edin.
Dedemi çek dedemi. Dedemi çek dedemi.
Çek dedemi çek. Dedemi çek dedemi.
Gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben gel hemen.